Onikişubat ilçesinde yaz ayları rengarenk geçiyor. Onikişubat Belediyesi'nin açmış olduğu kurslarda çocuklar doyasıya eğleniyor. Bunlardan biri de yüzme havuzları. Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi MAHÇİÇEK, Şehit Abdullah Çavuş Kapalı Yüzme Havuzu'nda incelemelerde bulundu. Başkan MAHÇİÇEK, yüzme kursuna gelen çocuklarla yakından ilgilenerek onlarla sohbet etti. Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi MAHÇİÇEK, Onikişubat ilçesinde yapılan yaz kursları hakkında gazetecilere bilgiler de verdi.
Yazları yüzmeden tutun, musikiye kadar, yabancı dile kadar, Kur'an öğretimine kadar çok sayıda çalışmaları, aktiviteleri var. Bugün de yüzme havuzlarımızda çocuklarımızla beraber yüzme öğrenmeye mi geldik?
Evet.
Evet. Yüzme öğreneceğiz. Ve bunlar böyle sportif aktivitelerle daha sağlıklı, daha zinde, daha güzel çocuklar olacaklar inşallah. Bugün yazları devam edecek, 2 ay süresince devam edecek. Havuzlardaki yüzme kurslarımız başlıyor. 4000'in üzerinde kaydımız olmuş. Dolayısıyla 7 havuzun tamamında 4000'in üzerinde çocuklarımız her gün havuzda kalma süreleri 1 saat olmak üzere, giyinmeleri falan hariç, havuzda kalma süreleri 1 saat olmak üzere bu yaz yüzmesini öğrenecekler. Ben bu delikanlılara güveniyorum. Bu yüzme işini başaracaklar ve şampiyon olarak dönecekler inşallah. Sonra sizlerle beraber burada yarışma yapacağız. Kim hızlı yüzüyor, kim fazla yüzüyor bunları tespit etmemiz lazım, değil mi? Evet. Olsun. Yakında bir havuzumuz daha var. Haydarbey mahallemizde. O havuzun ismini de bir şampiyonumuz var bizim, şampiyonumuz. Avrupa şampiyonu 7 defa. Olimpiyat ikincisi, dünya şampiyonu bir güreşçimiz var. Onun adını koyacağız ama şimdiden söylemeyelim gene. <laughs>